Senin için oyun ne demek? Muhteşem grafikler, harika bir hikaye veya müthiş bir oynanış mı? Aslına bakarsan hepsi de olabilir, hiçbiri de. Çünkü herkesin oyunlardan beklentisi farklı. Aynı zamanda oyunlardan beklememiz gereken şeyler de farklı. Misal CS oynayan birisi rekabet ve eşitlik ister. God of War oynayan birisi çok sağlam bir combat ister. The Talos Principle oynayan birisi de müthiş bulmacalar ister. Evet, bir oyundan birden fazla şey beklenebilir. Mesela God of War'dan sadece combat değil, aynı zamanda sağlam bir hikaye de bekleyebiliriz. Benim burada yapmaya çalıştığım şey örneklendirme üzerinden genelleme yapmak. Neyse, tüm bu beklentilerin yanında çoğu insana saçma gelen bazı oyunlar var. Daha doğrusu bunlara oyun bile denilmesinden rahatsız olan veya anlam veremeyen insanlar var. Yürüme simülatörleri. Evet, şimdi yalan yok. En başta ben de ulan mekanik yok, bir şey yok, dümdüz yürüyorsun, sağa sola keşfediyorsun, yani bunun olayı ne diye düşünmüştüm. Çünkü bu tarz oyunlara baktığınız zaman sanki yapım aşaması hala devam eden bir oyunu izliyormuşsunuz gibi hissettirebiliyor. Tüm olayı sağa sola yürümek ve bir takım tuşlara basarak etrafla etkileşime girmek. Onun dışında pek de bir olay yok gibi. Aslına bakarsak mekanik olarak pek de bir olayları yok. Evet, kabul. Ama bu tarz oyunların derdi mekanik bolluğu veya muhteşem bir oynanış sunmak değil zaten. Daha çok atmosferiyle oyuncuyu içine çekip anlatmaya çalıştığı hikayeyi genelde çevresel hikaye anlatımıyla destekleyip o her oyunda gördüğümüz kalıplaşmış şeylerden daha farklı bir deneyim yaşatmak. Bunu da oyuncuya hiçbir şey söylemeden oyun alanına bırakmakla başlatıyor veya ufak ufak anlatılarla destekliyor. Sonrası bizde. Gör, merak et, git ve öğren. Bunları yaparken de oyunun sanat tasarımıyla gözlerin şenlensin. Normalde böyle bir genelleme yapmam ama bu tarz oyunların sanat tasarımları gerçekten çok hoş oluyor. Misal Journey. Toplasan 2-3 tane rengin birleşmesiyle oluşturulmuş bir oyun yani. Ama gel gör ki muhteşem gözüküyor. Journey'i görüp de şu görsellikten etkilenmeyen çok az insan vardır diye düşünüyorum. Ya da mesela Gris. Oyun boyunca ana karakterimizin yaşadıklarını anlatmak için çevre tasarımı ve renkler değişip duruyor. Müzikler de bu anları daha da zenginleştirip oyuncuyu tabiri caizse ellerinin içine alıyor. Etraf kararınca atmosfer kasvetleniyor ve müzik ağırlaşıyor. Bu şekilde de oyuncuya tehlikeli sularda dolaştığını ve normalden daha dikkatli olması gerektiğini anlatmaya çalışıyor. Veya tam aksine etraf çiçek böcekle kaplanıyor. Tertemiz aydınlık bir hava eşliğinde içimizi huzur dolduran bir müzik duyuyoruz. Bu da demek oluyor ki sakin olabilir ve anın tadını daha rahat çıkartabiliriz. Gris ve Journey'in yanı sıra işleri biraz daha ilerletip oyuna diyaloglar ve bulmacalar ekleyen oyunlar da var. Misal Road 96. Yakın zamanda oynayıp bitirdiğim ve oynarken kimi zaman sıkılsam da genel manada keyif aldığım bir yapımdı. Oyunda ülkesinden kaçmaya çalışan 8 gencin hikayesine şahit olabiliyor ve yol boyunca başlarına neler geldiğini görebiliyorduk. İşin daha güzel yanı ise bu karakterlerin bazılarının yolları kesişebiliyor ve önceden oynayıp bir yerlere getirdiğiniz karakterle tekrar karşılaşabiliyordunuz. Bu oyundaki fark ise işin içine seçimlerimizin dahil olabilmesi. Özünde yine bir yürüme simülatörü olan bu yapım oyuncuya anlatmak istediği hikayeyi direkt diyaloglar üzerinden anlatmak istiyor. Bunun yanı sıra diğer hikaye anlatma yöntemlerini de kullanıyor tabii ki ama en fazla kullandığı yöntem oyuncuyu NPC'lerle diyaloğa sokmak. E şimdi bu yapımlarda ne vuruş hissi, ne efsane combat mekanikleri ne de kocaman bir açık dünya var. Bunlara oyun diyerek diğer oyunlara hakaret etmiş sayılmaz mıyız? Sence sayılabiliriz belki ama bence hiç sayılmayız. İşte bu noktada şunu düşünmen gerekiyor. Her oyun yapımcısı bir GTA mı yapmak zorunda veya hadi GTA çok uç bir örnek oldu diyelim. Her oyun yapımcısı Assassin's Creed mi yapmak zorunda? Diyelim ki zorunda. Herkes harıl harıl Assassin's Creed ve benzeri oyunlar yapmaya çalışıyor. Ve diyelim ki bir şekilde yapıyor. E ne oldu şimdi? Aynı bokun lacivertinden tonlarcasına daha sahip olduk. Nerede çeşitlilik? Nerede özgünlük? Nerede farklı bir şeyler ararken kendimizi atabileceğimiz bir liman? Yok. Herkes bir formül bulmuş, ona inanmış ve o formülün dışına çıkmaktan da korkuyor. Emin ol maksimum 5 sene içerisinde oyun oynamaktan aldığın keyif yerin dibine girer. Hali hazırda farkında mısın bilmiyorum ama zaten bu dediğim şey gerçekleşmeye başlamış durumda maalesef. Hep birbirinden aynısı oyunları oynayıp duruyoruz. İşte bu duruma tamamen teslim olmamak ve sevsen de sevmesen de farklılığa, yeni formüllere destek olup önünü açman gerekiyor. Sen bugün A formülüyle yapılan oyunlara bayılıyor olabilirsin. Ama birkaç sene içerisinde o formülle yapılmış onlarca oyun oynadıktan sonra sıkılma ihtimalin çok yüksek. Sevdiğin oyunları oyna ama farklı bir şeyler yapmak isteyen insanlara destek olmuyorsan bile köstek olma en azından. Bırak isteyen yürüme simülatörü yapsın, isteyen de hiç denenmemiş şeyleri denesin. Çeşitlilik bol olsun ki biz tüketici olarak ürün cennetinde yüzebilelim. Öbür türlü ömrümüz boyunca aynı yemeğin farklı baharatlısını yemek zorunda kalırız. Bu tarz oyunlara önyargın varsa eğer en azından bu listeden bir tanesine de olsa şans vermeni istiyorum. Listeden birini seçip hemen şu an oynamaya başlayabilirsin. Video hoşuna gittiyse videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsin. Şimdilik ben kaçtım. Kendine iyi bak.